Erken yaşta henüz hazır olmadan yapılan evlilikler çoğunlukla mutsuzluk getiriyor. Genç yaşta yapılan evlilikler gençliğin verdiği tecrübesizlikle genellikle yanıltıcı oluyor. Bu yaşlarda aşk gözümüzü boyadığı için aldığımız kararlar sağlıklı olamayabiliyor.
Peki erken evlilik mutluluk getiriyor mu? Bu konuda yapılan araştırmalara göre ortaya çıkan sonuç pek de toz pembe görünmüyor.
Çünkü erken yaşta yapılan evlilikler genellikle hatırlamak istemediğimiz acı bir hayat tecrübesine dönüşüyor. Özellikle ergenlik dönemindeki gençler aileleriyle çatışma içerisindelerse evlilik onlar için oldukça cazip görünüyor. Ailesinin evinde yaşayamadığı mutluluğu eşiyle birlikte yaşamayı hayal eden genç kızlar erken evlilik tecrübesinin sıkıntısını yaşam boyu çekiyor.
Gençlik döneminizdeki olan bu dönemi doya doya yaşayın. Çünkü bu sizin en doğal hakkınız.
Seni seviyorum.